Sevgili misafirler, değerli konuklarımız, bu gece Serdar Ortaç'ın bütün şarkılarını dinleyeceksiniz. Bu gece 1994'ten bugüne kadar sizin için yazdığım Karabiberim'den bugüne kadar sizin için bestelediğim ve söylediğim bütün şarkılar emrinizde olacak. Bu gece Allah aşkına bütün dertleri unutun. Hepsini, hepsini. Bu gece Ereğli, bu gece kapımızı aşk çalsın, huzur çalsın, sağlık çalsın, mutluluk çalsın. Hadi çal giderken kapımı. İkimiz için aynı bedende bir ufak deli kalp diyecekler. Kimi gün atacak, kimi gün batacak yapayalnız. Sabah üstünü örtmediğimde, saçını sevip aşk dediğimde, geceler doğacak, yeniden batacak gün habersiz. Seni öptüğüm ilk gece bahçede, yüreğim duruyor orada öylece. Hadi git getir al uyanınca otur ya. Bebeğim gülümsersin. Hadi çal giderken kapımı, nefes aldığım süre seninim. Kapadım bütün yollarımı, bebeğim. Kaldır elleri. Arkadaşlar, hayatım boyunca mutsuz ve hüzünlü şarkılar yazdım sizin için. Hayatım boyunca bütün yazdığım şarkılarda aşık olmak var. Bütün yazdığım şarkılarda mutlu olmak var. Kaç kişi aşık aranızda, çok merak ediyorum. Kaç kişi benim gibi hala aşkı bulamadı? Allah aşkına doğru kalın. Ya. Abla, bu çok zor bir şey, çok zor. Yani ruh eşini bulacaksın, aynı yastığa baş koyacaksın, bir de çoluğa çocuğa karışacaksın. Çok zor, çok zor. Kaç kişi benim gibi mutsuz Allah aşkına göster. Kaç kişi?
Benim lafım halen aşkı bulamayanlara. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz. Kaderimden kalanı silsem de git. Gelirsen, aşk için direnirsen, nerede yanlış bilirsen, çözmeyi düşünürsen, belki bir gün bulursun, ama sen onu da unutursun. Boş ver, boş ver. Kaldır elleri. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, derdim anlamıyor. Cane cane cane, işte meydane, delikanlı dostum, neredesin hani, kimdesin hani? Cane cane cane, işte meydane, delikanlı dostum, neredesin hani, kimdesin hani? Çay elinden o yari gidelim yari yari, gidelim yari yari, gidelim yari. Sırtındaki sepetim ben olayım, amari ben olayım, amari ben olayım. Bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü.
Halkla böyle büyük bir iletişim kuran bir sanatçı yok diyorum.
Sağ ol başkan.
Bunu samimiyetimle, yüreğimle söylüyorum.
Sağ ol başkan.
Ve haber gönderdik yine Zeki Bey vasıtasıyla. Dedi ki Ereğli halkı, Zonguldak halkı, burada sadece Zonguldaklar yok. Azerbaycan'dan gelen de var. İran'dan gelen, İskenderun'dan, Hatay'dan, Tekirdağ'dan gelen de var.
Evet, evet.
Oteller dolu, herkes sokaklarda yatıyor. Dedi ki bu bölge sizi özledi. Bizim mutluluğumuzu paylaşır mısınız? Biz sizin acınızı paylaştık. Acılar ve mutluluklar paylaşarak azalır ve güzelleşir.
Evet.
Ve bizi kırmadı. Doğru mu söylemem bilmiyorum ama Bodrum'daki konserini iptal etti ve buraya sizlerin huzuruna geldi. Benim için büyük bir onurdur. Hep beraber alkışlıyoruz.
Bütün acıları yazıyorum vasiyetim, sana yakışanı yapıp onu okusam. Gram acımadı kötü diye vaziyetim, sana yakışanı yapıp onu korusam. Bütün acıları yazıyorum vasiyetime, sana Yapıp onu gram acımadı, kötü diyemez niyetimi. Sana yakışanı yapıp onu. Hadi kızlar. O beni unutacak, yine alışacak.